Chat'i açsana diyor. Ya Buğra'cığım zaten yani ben bu chat'i açınca mı sen kendini güvende hissediyorsun? Ben anlamadım ya. Bu chat olayı ne?
Oğlum senin
Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Elini ver, elini.
Hayda. Ferrari alacaktım ben yarın. Ne klibi çektin? Chat'e atamazsın, link atamıyorsun. O yüzden paylaşamıyorsun. Queer.
Oje sürdüm. Annene mi? Annene sürdün değil mi? O, onun eli bu.
Amına koduklar amına koyayım ya. Amına koyayım. Amına koydan amına koyayım yarın öbür amına koyayım. Amına koyayım amına koyayım var ya la amına koyayım. Amına koyayım amına koyayım.
O cepsler var. O cepsleri de ben sokacağım o cepsleri bir yerlere. Sonra görecekler benim kim olduğunu. Kalabalıkta konuşanın tenhada şeyi olmazmış.
<laughs> Aslanı ininden uyandırmayın. Hayda. Dedeniz böyle bir video çekiyor, düşünsenize.
İyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
He, Eldorina yine burnunu çekiyor klibi ama ilk defa gördüm çektiğini. Tabii ben insan değil miyim ya?
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi deriniz?
Öyle şey yapma yani biz.
<laughs>
Von TikTok'a konuş. Hatun dedi lütfen doggy doggy. Seksi kalça aynı molly molly.
Ver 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 akto.
Alırız bugün canım.
Memnun oldum, ismim Leyla.
Oha.
Arkadaşla tanıştım.
<laughs>
Yadıma sen düşende bu gala taşlı galı, cıngıllı taşlı galı.
Huh. Peace, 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 peace. Power, power. Oh.
Miski.
Life is good. <laughs> You know what I mean? Like,
Oha. La yürüyor bir de.
Benim de benim avukatım var.
Ne zaman ihtiyacın olursa beni arayabilirsin.
Tövbe estağfurullah.
Topun başına geldi. Tümer'e tümere çekti dedi. Sergen geldi. Sergen vurdu. Gol oldu.
doksan bir model Fiat Bis marka aracımız en son çalışarak bırakıldı.
Memo girmedim bugün Valorant, girmedim.
Bakım yapılırsa motor çalışır.
Hayda, harbi üzgün araba lan.
beş altı yıldır aracımız yatmakta olup aracımızın motorunda herhangi bir kitleme vesaire yoktur.
Aleykümselam, hoş geldin. Ah lan ya. Mert Cabbar'ın videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Dın dırım. Pandemi de gitti. Pandemi de gitti.
Allah lan.
Bir türlü bulamadım diye yorum atmış bir de işsiz ya. Oha.
Benim orada olmam lazımdı ya. Onlarla beraber paşam ben de varım falan deyip benim de girmem lazımdı ya.
Teşekkür ederim Taha Eren'cim. Oo. <laughs> Testo Yaylan arıyor.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk lan. Bir şey söyleyeceğiz.
Ya bu emoji tuzağını hala anlamadım. Ya gram anlamadım şu emoji tuzağını ya. Biri bana şu emoji tuzağını göstersin de emoji tuzağına yakalanayım vallahi bak. Ya nasıl oluyor anlamadım ya. Bir de ben yakalanmışım falan değil mi aslında? Mal gibi bilmediğim için tıklayıp duruyorum.
Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle.
Şey diyorum değil mi? Ben de yapacağım. Fotoğrafın altına tıklamalı emoji koyuyorsun işte. S T emojinin üstüne foto koyuyorlar. Geçmeye çalışınca emoji gidiyor. Özür dilerim, burnunu çeken gitar çıkmış klibi bitti benim için. Klibi chat'e atamıyorsun zaten. S T emojinin üstüne fotoğraf koyuyorlar. Geçmeye çalışınca emoji gidiyor. Abi beynim anlamadı. Beynim anlamadı yalnız, ben değil. Geçmeye çalışınca emojiye basıyorsun işte, fotonun altında emoji var. E o emojiyi basınca ne oluyor? Bildirim mi gidiyor? Ben böyle... <laughs> Ben ne yapayım? <laughs> Ben o zaman yakalanmışımdır. <laughs> Edit yapıyor gibi düşün. Arka plana emoji koyuyor, işte fotoğraf. Ha. Ben de her şeye tıklıyorum. <laughs> Yok canım, ben kimi stalklayacağım? Gittin al. Ha.
Her gün bahar gibi umut lazım. Tak edince oluyor, isteyince olur.
Ulan oğlum içim yandı lan, şuradan bir içecek alayım hele la.
Vay anam.
Sarı mı şey mi ne oğlum, kara mı alsak? Ne la, ne diyor oğlum, pipi mi diyor?
Aa.
Git oğlum, ben bunu içmem la.
İyi yapmışsın Eren. Afiyet olsun. Oy.
Günün sözünü alabilir miyim senden?
Abileri abi yapan benim doğum tarihim. Fazla zıplayın bozarım.
Ya bu özgüven nereden geliyor bu insanlara ya?
Dayı.
Bela sereme.
Evli misin demiş.
Oo.
Evsizim. <laughs> Oynat bakalım.
Evet ya.
Ya bu ne Yunus, bu ne? Bu ne, bu ne? Bu ne Yunus?
<laughs>
Şu kahpe dünya seni bana düşman eder mi?
Aman aman aman.
Dostluklar birden biter mi?
Oo, bayağı yakışmış reis.
Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar gün.
Ya nasıl yapalım böyle videoları nereden buluyor ya? Hoş geldin, aleykümselam. Dokuz. On. Oha. Fiziğe bak lan. Vampir lan. Gotik.
Uh-huh, uh-huh. And the one the night when everything changes, you won't reply and go back to straight.